Vanilyalı kıvama geldi. Yoğunlaşmaya başladı. Hafif hafif pütürlükler var. Kakaolu da biraz sonra gelecek. Onun altını henüz kısmadım. Bu bayağı kısıldı. Bu biraz daha gür yanıyor şu anda. Ah, bu da kıvama geldi. Bakın hafif bir tortu başladı. Hafif. Bunu kısma zamanıdır. Artık bundan sonra kısarak 3-4 dakika daha devam edeceğim. Dibini tutup tutmadığını kaşık ucuyla sürekli kontrol ediyorum. Böyle pütürleşme başlayınca bu kıvama geldiğini gösterir. Bunu da aynı şekilde. Tamam. Ocakları kapatıyorum. Bunlar zamanında düdüklüden dolayı çatladı. Ocağa düdüklüyü koyunca kenardan sıcaktan kırıldılar. Öbürleri de aynı şekilde kurban oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Kepçe. Şunu bir şuraya bırakayım. Bir ara vereyim ben.